Ankara Büyükşehir Belediyesi Portaş Genel Müdürlüğü olarak 2022 98123 ihale kayıt numaralı Ankara ili sınırları içerisinde altyapı kuruluşları tarafından altyapı tesisi açım ruhsatı için verilen teminatların çözülmesi hizmet alım işi kapsamında kullanılmak üzere 20 adet şoförsüz binek araç kiralama hizmeti alım işi. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun açık ihale usulüne göre ihale edilecektir. İhalemiz EKAP üzerinden yayınlanmış olup 5 adet firma doküman indirmiştir. Tekliflerin değerlendirmesine geçiyoruz.
İki kişi.
İhale saatine kadar iki istekli tekliflerini sunmuşlar. Teklifleri açıyorum.
Teklif verenler.
Teklif verenler ilk birinci sırada Kerimoğlu Motorlu Araçlar İnşaat Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi şu. Firma ismi
Kelime.
Kerimoğlu. Kerimoğlu Motorlu Araçlar İnşaat Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 2.338.800 Türk Lirası.
Teminatını açıyoruz.
Teminatına bakıyoruz.
Uygundur.
75 bin.
75.000 Türk Lirası. Tamam.
Uygundur.
Yeterlilik bilgilerine.
Yeterlilik bilgilerine bakıyoruz.
Ortaklık bilgisi var.
Ortaklık bilgileri var.
Yöneticiler.
Yönetici bilgileri var. Teminat mektubunun numarası var.
İş deneyim belgesi.
İş deneyim belgesi var.
Cirolar.
Cirolar var.
Ortak
Ortak bilgileri var. Ortaklık
var. İş deneyim belgesi var zaten.
var demiştik.
Cari oranları var. Öz kaynakları var.
Cari bilgileri var. Evet.
Kısa vadeli banka borçları var. Banka referans mektubu sunmamış.
Banka şey sunmamış. Aşağıdaki o da mı yok? Ha, referansına ilişkin mektup yok.
Evet. Banka referansına ait bir şey sunulmamış bunda. Banka referansına ilişkin.
Yazacağım mı?
Evet.
İkinci teklif okuyoruz. ADL Taşımacılık, Oto Kiralama, Otomotiv, Pazarlama, Petrol İnşaat, Ticaret Anonim Şirketi.
Evet, teklifini okuyoruz onun. ADL Taşımacılık, Oto Kiralama, Otomotiv, Pazarlama, Petrol, İnşaat, Ticaret Anonim Şirketi 2.125.680 Türk Lirası.
Teminat.
Teminat mektubuna bakıyoruz.
68.000 lirası.
68.000 Türk Lirası.
Uygun. Yeterli bilgileri.
Yeterlik bilgilerine bakıyoruz.
Yeterli.
Vekaletname bilgileri var. Vekil bilgileri var. Ortaklık yapısı var. Yönetici bilgileri var. Geçici teminat mektubunun şeyi var, numarası var.
İş deneyim belgesi var.
İş deneyim belgesi var.
Bilanço bilgileri.
Bilanço bilgileri mevcut var.
Referans mektubu bilgisi var.
Referans bilgisi var.
Araç kasko değerleri var.
Araç kasko değerleri var.
Evet.
Tamam. İşin yaklaşık maliyeti 2.664.000 Türk Lirasıdır. Tekliflerin değerlendirmesi için oturumu kapatıyorum. Tüm istekler EKAP üzerinden bildirim yapılacaktır.